Evet arkadaşlar, mumlu cilamızı aldık. Şimdi sadece ön kaputta denememizi yapacağız. Ben bir parça sürdüm. Yine az bir parça daha dökeceğim. Sileceğim. Bakın tam şu ortadan ayarlayacağız bakalım nasıl olacak. Bir de süngerle uyguluyoruz. Gördüğünüz gibi her yerine uyguladık. Şimdi bir müddet bunun kurumasını bekleyeceğiz. Kuruduktan sonra uygulayacağız. Bakalım iki taraf arasındaki farkı göreceğiz. Bu şekilde bu şekilde bezle de yapabiliyoruz bunu uygulamayı. Bu şekilde silebiliyoruz da. Ya da şöyle daha basit olsun diye makineyle de uygulayabiliyoruz. Ben makineyle yapacağım. Evet, ben uygulamayı yaptım. Siyah arabada aslında gölgede çok net belli oluyor da. Şimdi bakalım. Şimdi şu çizgi arasında, iki çizgi arasındaki farka. Oradan ne kadar belli oluyor bilmiyorum ama bu taraf uyguladığımız taraf, bu taraf uygulanmamış taraf. Ön tarafına uyguladım. <clears throat> Bu tarafına uyguladım. Çok güzel sonuç aldım. Camlara da uyguluyorum ayrıca. Bu tarafa uygulamadım henüz. Bakın bu taraf ne kadar mat duruyor. Uygulama çok basit. <clears throat> Krem gibi sürüyoruz sadece. Bir otuz saniye, bir dakika, iki dakika kurumasını bekliyoruz. Ondan sonra bu fiber bezle uygulamayı yaptıktan sonra pırıl pırıl çıkıyor. Ve e, evet biraz pahalı olabilir. Ama bir tanesiyle ben şu anda üçüncü arabayı yapıyorum. Hala yarım oldu. Fazla bir sürmüyorum. Tavsiye ediyor musunuz derseniz sonuç ortada. Tavan ve yanlar. Bakın arabanın görüntüsünü nasıl değiştirdi.